Benim dinleniş yine bu arada. Evet, tekrardan çıktık yola.
İyi misin?
Yani elime 10 manat Ha, bir
Tamamdır. 10 manat mı lazım? Aha, gepik gitti. Al, o da senin olsun. Al abi.
Allah Allah
Senden de razı olsun. Hoşça kal.
Allah seni malımana, hiç anama, işler mutlu
Amin. Duayı aldım, daha sırtım yere gelmez.
Hayır, Allah hayır.
<laughs> Ben piyade Moğolistan.
O ne?
Ha, Bakü.
Ne makine?
Spor. Meşk eğiliyor. <laughs>
Önemli değil.
Ha.
Ne tane uğra.
Ha.
Önüme ne bu? Ha? Önüme akla amin.
İyi, onunla yemek ye.
Nime nime.
Tamam, git yemek ye. Ben de gidip yiyeceğim orada.
Allah tamam.
Hoşça kal.
Allah Allah.
Kendine iyi bak. Hoşça kal. Sağ ol, sağ ol.
Allah.
Abi ayakkabıyı gösteriyor da benim de ayakkabı yırtık. <laughs> Çok farklı değil durumumuz amcayla. Hoşça kal. Pet şişeleri topluyor. Sağ olsun. Bir ton dua etti, anlamadım ama. <laughs> Allah yolunu açık etsin falan dedi arada galiba. <laughs> Hem Azerbaycanca biraz beni zorluyor hem de amca biraz farklı konuştu. <laughs> Sağ olsun. Neyse, devam edelim yolumuza. Daha sırtımız yere gelmez. Bugün. <laughs> Abi kaza yapacaksın ya.
Selamünaleyküm.
Nasıl geldin öyle? Aleykümselam.
Vallahi nasılsın?
<laughs> Ne yapıyorsun? İyiyim.
Daha dün akşam izliyordum seni.
Vallahi eksik olma, sağ ol. Abi sağ olsun durdu, geri geri geldi. <laughs> Elektronik mühendisiymiş. Benim de bilgisayar mühendisi, dip dibeydik yani. Adamla bildiğin aynı yıl, aynı dönemler. Yan yana 4 sene okumuşuz. Burada <laughs> denk geldik. Şansa bak. Serdivan Esentepe kampüsü. Şehitlik yine. Burada oto yıkamaya oto yuma diyorlar. Azerbaycan. Yarım cami. Abi selam. <laughs> Kaza yapacaksın ya, dikkat et.
Nasılsın abi?
Ne yapıyorsunuz?
Nasılsın?
İyi misiniz? Nasılsınız?
Ayaklar nasıl?
He abi?
Ayaklar nasıl?
Süper. Her şey yolunda.
Yemin ediyorum.
İyi. <laughs> Sağ olun.
Mesela ihtiyacın var mı?
Canının sağlığı. Kendine iyi bak.
Sağ ol abi.
Çok sağ ol.
Yaptım abi.
Görüşürüz. Eyvallah. Eksik olmayın.
Sağ ol.
Hoşça kalın. Size de, size de sağ olun. Abi hep beni geçip geri vitese takıyorlar ya. Biraz sıkıntı yani. Tırlar mırlar geçiyor. Vallahi korkuyorum biri kaza yapacak diye. Dikkat edin arkadaşlar. Kameraya da el salla. <laughs> Hoşça kal. Azerbaycan bayrağı. Devam edelim yolumuza.